Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us Katil Kim oyunu oynuyoruz. Şöyle bir girelim. Bu oyuna katil. Katil var. Böyle. Bu da benim. Eh. Manyak. Neden attı? Neden attı? Neden attı? Şöyle bir girek. Manyak gibi koşuyoruz yine. Biraz daha hızlıyız. Hadi, hadi beyler. Ben inşallah ben katil olayım. İnşallah ben katil olurum. İnşallah ben katil olurum. Katil olurum. Ben katil olurum. Aram, aramızdan biri katil. Ben değilim ama. Mavi maviye. Görev yapıyordum. Rat ölmüş. Ulan dakika bir gol bir öldürdü ya adam bize. Ah. Burada da benim petim var. Hmm. Benzinimizi şöyle dolduralım. Yine de görev yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu ne şimdi?
Bu görevi anlamadım. Bu görevi de tam çözemedim. Neyse. Bu ne? Aa, oyundan attılar. Bir de buradan Suga'ya girelim. Pır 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 ederken canlandı. Ellerim boş kaldı. Geç. Uf. Pır pır ederken. Hadi star ya. Çete yazdım star. Bakalım neresi denk gelecek? Abi aramızdan birisi yine katil. Katil de bu sefer erken ölmemeye çalışacağım. Neden şüpheleniyorum? Biraz arkadaşlarla takılacağım ben. Şu an birisiyle birisinden şüphelenmedim. Get boy mu? Ne oldu? Üç kişiyi öldürmüş. O şeyi kuran kişiyi bile öldürmüş. Be. Kim o? Bak biraz M'den şüpheleniyorum. M diyeyim. M. M. Artık şu anın kim olduğunu bilmediğim için bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Among Us çok seviliyor, o yüzden çekiyorum. Chatten hala bir şeyler yazıyorlar bakalım. Tamam. Ben de yazayım. Ha, oyundaki herkes İngilizce olduğu için bir şey yazamıyoruz yani.
Şimdi havada birisi uçacak. Bir kişiymiş sadece, hala bilinmiyor. M'den çok şüpheleniyorum arkadaşlar ya. Kim ki ben de bilmiyorum ama. Hmm. Ay. İçine ya. Bu görevde tam ne yapılacağımı anlamadım. Vallahi bu görevi hiç anlayamadım. Ya oyuna böyle saçma sapan görevler veriyorlar ya, sinir oluyorum. Hmm. İsmini değiştireceğim arkada. Birisi tıngırek olmuş, birisi ölmüş. Yok artık yani, bu katil de oynayınca iyice öğrenmiş yani. Yani. Sana veriyorum lan ben. Vallahi hiç kimse bilmiyor katili. Katil de bu adam yenecek gibi duruyor.
Birisi havada uçuşacak mı? Yine bir katil varmış. Sonra kim kaldı ki ya? Dur görev var, şunu yapayım güzel. Ha şu kart görevi çok sinir gıcık. Tekte yaptım. İyi. İyi. Ulan ne ara öldürdüm be. Ne ara öldürdüm. Birisi ceset görmüş. Öldü mü? Ne ölmüş? Bu nerede? Bu, bu. Black. Skip mı desem? Bana iki oy geldi. Neden öyle oldu? Ben katil değilim ki. İnşallah ben so... Ne oldu? Lan beni... Herkes beni düşünmüş. Ya ben değilim ki. Sinir görevde nasıl yapılıyordu? Çünkü katil M de ölmüş. Şunu da yaptık. Tat. Benzin görevim yokmuş. Burada iki tane lazım. Nasıl lan bu görevler? Nasıl lan? Vallahi tek şu görevlerim kaldı. Tek şu görevlerim kaldı. Onları da yapmayacağım.
Jinglewood. Ben de bakalım. Hmm. Geziniyoruz. Geziniyoruz. Hmm. Elektrik odasında mı? Galiba. Ya at kay kazandı galiba. Dur pro planlar yapayım. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bay bay.